Seda Sayan'la evleneceği konuşulan Çağlar Ökten hakkında şok gerçek. Ünlü sanatçı Seda Sayan'ın, yedinci evliliğini müzisyen Çağlar Ökten ile yapacağı iddia edildi. Sayan, Çağlar Ökten ile önceki akşam bir mekanda baş başa yemek yerken görüntülendi. Müzisyen Çağlar Ökten hakkında şok eden gerçek ortaya çıktı. Seda Sayan da sessizliğini bozdu. İşte detaylar. Sanatçı Seda Sayan birlikte çalıştığı müzisyen Çağlar Ökten'den on dört Şubat Pazartesi gecesi aldığı evlilik teklifine evet dedi. İddiaya göre, altı kez nikah masasına oturan elli dokuz yaşındaki sanatçı ile kendisinden yirmi beş yaş küçük müzisyen, evlilik hazırlıklarına başladı. Sayan ve Ökten, önceki akşam İstanbul'da bir mekanda Snob Magazin objektifine takıldı, baş başa yemek yiyen çiftin utangaç halleri dikkat çekti. Öte yandan Seda Sayan'ın nikah masasına oturacağı Çağlar Ökten'in, oğlu Oğulcan Engin'den iki yaş büyük olduğu ortaya çıktı. Engin'in bu evliliği nasıl karşılayacağı merak konusu oldu. Seda Sayan'ın müstakbel eşinin bin dokuz yüz seksen sekiz doğumlu olduğunu öğrenenler şaşkınlıklarını gizleyemedi. Yanımda biri olsun isterdim. Sayan, geçtiğimiz haftalarda verdiği bir röportajda, çocuğumun babası hariç geri kalan evliliklerimi saymıyorum. Evlenecek zaman tam bu zamanmış. Daha dinginleştim, şimdi yanımda biri olsun isterdim, demişti. Hakkındaki evlilik iddiasının ardından T V sekiz ekranlarında yayınlanan ikinci sayfa programı sunucularına bir ses kaydı gönderen Seda Sayan, hakkındaki aşk iddiasını yalanladı. Sayan gönderdiği ses kaydında, her ay beni başka bir isimle sevgili misin diye arıyorsun. Yıl olmuş iki bin yirmi iki, sen bana sevgili diyorsun. Çağlar benim programdaki orkestramdaki solistim. Aynı zamanda da sahnedeki vokalistim. Çağlar'la birlikte yapımcılık yapmaya başladık. Albüm çıkartıyorum, başka bir şey de yok, ifadelerini kullandı. Çağlar Ökten doğma büyüme aslen Mersin, Tarsusludur. Annesi ev hanımı, babası ise elektrik teknisyeni olarak çalışmıştır. Çok küçük yaşlardan itibaren müzik ile iç içe olmuş, pop müzik dinlemiş ve seslendirmiştir. yedi yaşından beri şarkı söylediğini belirten Ökten, okul müsamereleri ile başladığı sahne kariyerine dayısının işlettiği düğün salonu ile devam etmiştir. İstanbul Teknik Üniversitesi Devlet Konservatuvarı mezunu olan Ökten, Sayan'ın sunduğu televizyon programında solistlik yapıyor.
Aysel Gürsaçer bilinen adıyla Seda Sayan, Türk şarkıcı, oyuncu ve sunucu. Şarkıcılık ve oyunculuk kariyerinin ardından televizyon sunuculuğuyla öne çıktı ve başta Sabahların Sultanı Seda Sayan olmak üzere çeşitli programların sunuculuğunu üstlendi. Ağustos bin dokuz yüz yetmiş sekizde sahne alabilmek için mahkeme kararıyla yaşını büyüterek doğum tarihini dört Ocak bin dokuz yüz elli dokuz olarak değiştirdi. Mayıs bin dokuz yüz seksen yedide ilk eşi Rıdvan Kılıç'la evlenen Seda Sayan, Aralık bin dokuz yüz seksen yedide boşandı. bin dokuz yüz doksan yılında evlendiği ikinci eşi Sinan Engin'den bin dokuz yüz doksan beş yılında boşandı. Bu evlilikten Oğulcan adında bir oğlu dünyaya geldi. Mahsun Kırmızıgül ile üç yıl süren bir birliktelik geçirdi. Üçüncü eşi Soner Yapcacık ile yirmi beş Ağustos bin dokuz yüz doksan sekizde evlendi ve Ocak bin dokuz yüz doksan dokuzda boşandı. Dördüncü eşi Tuncay Kıratlı ile Nisan iki binde evlendi ve Ocak iki bin birde boşandı. Futbolcu Hakan Şükür'ün kardeşi Gökhan Şükür ile iki bin dört yılında evlendi ve bir yıl sonra boşandı. Türkücü Nihat Doğan ile nişanlanıp evliliğin eşiğinden dönen Seda Sayan, Türk halk müziği sanatçısı Onur Şan'la bir Şubat iki bin sekiz tarihinde Çırağan Sarayı'nda İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Topbaş tarafından kıyılan nikahla evlendi. Seda Sayan ve Onur Şan Şubat iki bin on tarihinde boşanmışlardır. Aralık iki bin on yedide mahkeme kararıyla doğum tarihi otuz Aralık bin dokuz yüz altmış iki olarak değiştirildi. iki bin on dört yılında Ankaralı Turgut'a hakaret nedeniyle beş yıl denetimli serbestlik ve altı bin lira adli para cezası aldı.